Merhaba arkadaşlar. Şöyle salatalıklarımı turşu kuracağım. Suyunu hazırladım. Ve şu biberden sos yapacağım. İlk defa deneyeceğim bunu. Buraya e, bir bardak sirke, bir bardak yağ, yarım bardak su koydum. Şimdi o biberi bunun içine koyacağım. Çevireceğim ve domates sosu koyacağım arkadaşlar. Şurada sirke suyum var. Mutfağın taşı kalk gidelim diyor ama yapacak bir şeyim yok. İş yapıyorum bir tarafta. beş kiloluk suyu kaynattım, soğuttum. İçine bir buçuk bardak tuz, iki buçuk bardak sirke koydum ve bu turşumun suyu hazır. Diğer malzemelerini de sonra ekleyeceğim. Koydum. Sirkeli ve yağlı suda pişiriyorum. Piştikten sonra domates koyacağım içine ve sarımsak ekleyeceğim. Ondan sonra kavanoza koyup vakumlayacağım.
Ve ben de pişireceğim.
Bunlar sarardılar ve e, küp küp doğradığım domatesleri ekleyeceğim şimdi. Biraz da bununla pişecek. Sonra sarımsak ekleyeceğim arkadaşlar. Bu oldu. Yok anne, daha turşuya başlamadım. Bunu kavanozluyorum. Ama tadı çok güzel oldu. Bu şekilde.
O ne?
Yağlı biber turşusu.
Bunda mı turşu yap?
Onda turşu yaptım ama bu başka bir turşu anne. Şöyle.
Çok da güzel.
Evet, çok güzel kokuyor. Tadı da çok güzel olmuş.
Turşu gibi.
Biraz doldurması zor da acaba biberleri azdan mı küçük kesip doldıracaktım ki? Büyük mü kestim?
Turşu dediğim büyük olur anne.
<laughs> İnşallah anne hep birlikte güle güle yeriz. Ha? <laughs> Çok güzel oldu. Hemen bunu bir sileyim, kapatayım çünkü tekim, sonra devam edeyim. Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Kemal? Bak, aile boyu burada oturuyoruz arkadaşlar.
Zorunlu olarak turşu yaptırılıyor bana.
Zorunlu olarak sana turşu yaptırılıyor.
Evet.
Ayıp ya. Gerçekten ayıp Kemal ya.
Evet, zorunlu olarak mecburiyetten emri vaki bir şekilde.
Zorun. Emrivaki bir şekilde. Zorunlu olarak. Çubuklusun lan. Çubuklular turşu kurmaz mı? Ayıp ayıp.
Ben çubuklu değilim arkadaş.
Nerelisin?
Ben Akyurtluyum. Ben, beni tehditle, şiddetle,
Ha. Ay kamerayı <laughs> telefonu düşürüyordum. Neyle Kemal?
<laughs> tehditle
Hadi tehdidinden. Bu da hiç güzel çekmiyor vallahi ya.
beğenmiyor benim telefonu.
Bu senin değil.
Sen değil, benim aynı telefon. Salatalığımız var.
Öbür telefon Aybüke'de.
Biberimiz, maydanozumuz, dereotumuz var.
Almak istersen.
Sarımsağımız var. Şurada karabiberimiz var. Şurada acı biberimiz var. Şurada bir sürü salatalığımız var ve turşu suyumuz var.
Ne yapıyoruz? İğneliyoruz önce.
Babam turşuyu çok sever. Her şeyi turşu diye görüyor.
Evet, Kemal'in yaptığı gibi bu şekilde iğneliyoruz. Zorunlu bir şekilde yapsa da yapıyor.
Ben isteyerek yapıyorum.
Şimdi dolduracağız birazdan.
Benim niye
Ya Kemal çek şu bacağını.
Anne benim niye saçım kaşınıyor?
<laughs> Kemal şöyle azimle yerleştiriyor salatalıkları.
Ben de varım, beni de gözüktürün.
Turşucu başı Kemal. Aybüke'yi de gözüktürelim. Cam kavanoz Kemal'in. Bu benim arkadaşlar. Ama ben hep küçüklerini aldım, ona büyüklerini bıraktım. Şurada salatalığımız şura kaldı. Bir tane daha alır ama. Şey falan olur. Ee, bir tane daha olur. Nehiray da orada iğneleyeceğim diye ver yansın ediyor turşulara. <laughs> Telefonumun şarjı bitmiş. Bu da bir tuhaf çekiyor. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun annem? Dikiş mi dikiyorsun? Yapma. Zedeleme salatalıkları.
Beceremiyorum. Şunu çıkarmaya çalışıyorum.
Kemal e, turşuculukta çığır açıyor. Oklavayla <laughs> salatalık yerleştiriyor şu an. İkisini şöyle yerleştirdik. Bu üçüncü. Şura kaldı. Az kaldı. Artarsa bir de böyle e, reçel kavanozu gibi bir şeye kuracağım. Onunla da şey yaparız.
Ne yapıyorsun? Su şişelerini nereye boşaltıyorsun? Su yok.
İçtik.
Ne?
Turşu koyalım içine diye herifinden ikimiz zorla içtik su şişesini.
Anne tavuğumu keyinize atmışlar biliyor musun?
<laughs> Şimdi bunların üzerlerine dereotu, maydanoz, defne yaprağı ve şey koyacağım. Limon tuzu. Bunu limon tuzunu tatlı kaşığıyla bir kaşık koyacağım. iki üç parça defne yaprağı, göz kararı biraz na şey e, maydanoz ve dereotu koyacağım. Suyunu zaten hazırlamıştım. Suyunu beş litre kaynattığım suya e, bir buçuk bardak e, kaya tuzu koydum. O onunla eridi zaten. Sonra ılındıktan sonra, soğuduktan sonra da iki buçuk e, şey pardon bir litre e, şey iki buçuk bardak koydum. on litreye üç bardak tuz, bir litre e, sirke diye benim tarifim ama ben de iki buçuk sirke koydum. beş litre suya bir buçuk da tuz koydum. Suyu da hazır.
Suyu da bu. Ben bunu e, şey yaptım. Kaynattıktan sonra zaten sirke ile anca bu kadar oldu arkadaşlar. <laughs> Bir su kadar oldu. İki buçuk bardağı buharlanmış.
Vurdun mu?
Şimdi bunları koyup üzerine suyunu ekleyeceğim. Limon tuzlarını koydum. Biz çok acı sevmiyoruz. Ama yine şöyle ikişer tane üstlerine de acı biber koyuyorum. Kemal hala oklavayla yerleştirmeye uğraşıyor bir taraftan. Oklavacı başı gibi oldu adam oraya. Şimdi her şeyini koyduktan sonra hazır suyundan koyacağım arkadaşlar. Yeni yapmışım iş, yaptığı işe bak, yaptığı işe. Kesiversene Kemal.
Hı.
Kesseydin ya.
İçtim.
Bu sefer beş kilodan yaptım suyunu. Ee, şimdi sularını koyacağım. Ondan sonra kapaklarını kapatacağım. Şöyle üç, iki bidonu bir de bu oldu. Sadece şöyle beş tane arkadaş kaldı. Aslında kalsaydı bir turşu kavanozuna kuracaktım ama başka kalmadı. Sadece bunlar oldu. Şöyle şimdi sularını koyuyorum. Biz kazazede olduk arkadaşlar. Şöyle vurduyduk otursun iyicene diye patlatmışız. Suyunu koyunca aktı. Şimdi değiştiriyoruz. Diğer bidona geçiriyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bize ikinci emek oldu.
İş kazası denir.
Evet, buna iş kazası deniliyor. Oklavacı başı yine iş başında. Evet, biz turşumuzu kurduk. Onları yerleştirdik. Şöyle mutfağımızı toparladık. Oğluşumla ikimiz dedik hadi bir de kapanış yapalım. Turşular çok güzel oldu değil mi? Turşucu başı.
Evet.
Turşuyu çok sever. Onun için de hepsi çok seviyor çocuklarımın turşuyu. İnşallah güzel olur Allah'ın izniyle. Biz de yeriz. Tabii birazcık kaza falan oldu. <laughs> Bidonumuz falan patladı ama yani değiştirdik. En azından hani elimizde hemen vardı. Onu fark ettik aktığını. Ben biraz fazla vurduydum böyle yerleşsin <laughs> yerleşsin diye. Galiba ondan oldu, patladı. Ondan sonra bitirdik, hallettik. Koyduk yerine. Değil mi paşam?
Evet.
Hadi bakalım.
Ne demek istersin?
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Evet, bize destek olmayı unutmayın. Ve turşuyu denerseniz arkadaşlar çok güzel oluyor. Çubukluyum, çubuk turşusu kurdum. <laughs> Çubuğun turşusu meşhurdur. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir turşu oluyor. Ee, geçen yıl da yapmıştım. Çok şahane oldu. Bu seneki de inşallah Allah'ın izniyle olur. Açtığımda da yine gösteririm size. Allah yemek nasip etsin. Herkese nasip etsin. Bize de nasip etsin. Şöyle oğluşumu da göstereyim.
Görüşürüz. Bay bay. İyi günler.
Evet. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Sağlıcakla kalın.
Bize destek olmak için yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Sağlıcakla kalın.
Like atmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Ve mutlaka çubuk turşusunu deneyin.
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.